İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Alper'cim selam, nasılsın?
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Gayet iyiyim, bomba gibiyim. 23 Nisan özel yayını. Bugün böyle bir şey yapalım istedik.
Evet.
Senin de harika bir fikrin vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla o fikri de bir kere daha hayata geçirmiş olalım istedim.
Tamam.
Nedir fikrin? Onu dinleyeyim senden.
Valla normalde ülkemizde geleneksel hale gelen 23 Nisan'da mevki sahibi insanların koltuklarını bir günlüğüne bugünün sahibi olan, yarınların geleceğimiz olan çocuklara bırakarak onların düşüncelerine yer vermek istenir genelde.
Hı hı.
Ben de bugün bu programı yapacağımızı kararlaştırdıktan sonra Alper Palanlı olarak koltuğu oğlum Ata Palanlı'ya devredeceğim.
Gelecekte o koltuğun sahibi olacak olan.
Aynen öyle. Kendisi zaten bu konulara ilgili
Çok güzel.
ve internette çok haşır neşir olan bir çocuk olduğu için onun da belki de ilk adım olarak böyle bir giriş yaptı.
Dünyanın içine girmesini sağlayacaksın.
Aynen öyle.
Süper.
Planım bu.
Bence gerçekten hani seninle dün konuşurken işte 23 Nisan'a özel bir yayın yapalım dediğimde bu fikri verdiğin zaman yani bayıldım. Gerçekten şahane bir fikir.
Hı hı.
Dolayısıyla da hakikaten bu fırsat için de teşekkür ederim. Çok da güzel bir anısı olacak bence.
Evet.
Hani hem senle benim için, hem Sonuncu Köy programı için, hem de oğlun için.
Kesinlikle.
Oğlun için diyorum. Sen söyledin ismini ama özellikle de şey yapmak istemiyorum. Şimdi söylemek istemiyorum ismini. Bizzat ondan öğrenmek, yani isminin hikayesini de ondan öğrenmek istiyorum. O zaman bence koltuğu bugünlük sahibine bırakmanda fayda görüyorum Alper.
Tamam. Tamamdır. Herkese iyi seyirler. Ata Bey buyurunuz.
Hadi bakalım. İşte budur. Mikrofon ayarlarını yapıyoruz. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. İsminden başlamak üzere biraz seni tanıyalım mı?
Olur. İsmim Ata Palanlı, 11 yaşındayım. İsmimin hikayesi de babamın Atatürk'ü çok sevmesinden dolayı benim ismimi Ata yapması.
Nasıl hissediyorsun peki bununla ilgili? Seviyor musun ismini?
Çok seviyorum ismimi.
Oh harika ya. Yani bunu söyleme tarzından bile aslında hakikaten bunu ne kadar içselleştirdiğin ortada. Peki bugün o koltuğun sahibi olarak, bugün baba sensin. Senin oğlan da arkada oturuyor muhtemelen şu anda. Seni dinliyor. <laughs> Ne yapmak istersin? Bugün o koltuğun sahibi olarak aklında neler var?
Mesela şimdiki gibi bu yayında konuşmak.
Tamam, şahane.
Bir zaman yine böyle bir YouTube işini denemiştim ama çok tutmamıştı bende.
Bence bayağı tutacaktır ileride, sana söyleyeyim. Çünkü ben sende o cevheri görüyorum. Bazen Alper senin fikirlerinden bahsediyor. Yani biz iki tane morun düşünemediği şeyleri düşünüyorsun. Çok daha genç, çok daha zehir gibi zihin olarak. Bizim senden hakikaten öğreneceğimiz çok şey var eminim. Çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Peki başka? Bir baba olarak icraatın ne olacak bugün? Şu anda ipler senin elinde, sana söyleyeyim. Senin oğlan sen ne dersen onu yapacak.
Babam bana ilk 1,5 yaşındayken bana özel bir tane bilgisayar almıştı.
Tamam.
Ve bundan dolayı ben de kendi mesleğimi bilgisayar mühendisliği olarak seçtim.
Tamam, şahane.
Ben de çocuğumun teknolojiye doğru yönelmesini istediğim için ben de ilk doğduğu gün ona bir bilgisayar alacağım.
Gerçekten şahane. Süper fikir bence. Şimdi inşallah bir gün sen de büyüyeceksin. Senin de çocuğun olacak. O arkandaki morun da torun olacak tabii ki. Bugün için hani bugüne özel var mı kafanda bir şeyler? Ya şu adama ben şunu yapayım da bana az çektirmedi 11 senedir.
Al intikamını, al.
<laughs> Ben de ona şöyle bir dersini vereyim dediğim bir şey var mı? Mesela bugün ceza verebilirsin ona. Bugün bilgisayar yok. Ya da bugün Netflix izlemek yok. Kapan odana ders çalışacaksın.
Söyle.
<laughs> Bugün bilgisayar yok. Bugün bilgisayar bende. Oyun indireceğim bugün.
Tamam.
Bilgisayar bende.
İşte şimdi konuşmaya başladın ya. İşte budur ya. Süper. Şahane. Ata şimdi seninle biz yayından önce de konuştuğumuz gibi bir kere teşekkür ederim. Hani bu yayında bizim konuğumuz olduğun için.
Şeyde.
Ve açıkçası şunu da söyleyeyim. Gerçekten seni konuk etmekten ötürü ben kendi adıma onur duyuyorum. Çok akıllı bir çocuksun. Geleceği çok parlak bir çocuksun. Eminim bundan bir 10 sene sonra falan seni duyduğum zaman ben insanlara hava atacağım. Ben bu çocuğu çok iyi tanıyorum. Hatta 11 yaşındayken biz onunla program yapmıştık falan diyeceğim. İzin verirsen. Bol bol şey yapacağım, hava atacağım insanlara.
Küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Senin için de önemli olacağını düşünüyorum.
Olur.
Bundan yıllar önce, yıllar yıllar önce bir konferans sırasında ben konuşmacıydım konferansta. Uzun uzun anlattım bir konuyu. Dinleyenler arasında da takriben o zamanlar böyle 70'lerin sonunda çok sevdiğim bir abim vardı. Abim diyeceğim ben ona. Çok sevdiğim bir insan vardı. Bütün konferans boyunca Ata beni can kulağıyla dinledi. Kulakları da çok iyi duymuyordu. Gerçekten hani şey değil, abartmıyorum yani kulağını böyle yaptı. Bana da çok uzak oturmuyordu açıkçası ama tam bir saat boyunca beni dinledi. Neyse konferans bitti. Biz yemek masasında onunla buluştuk. Hemen yanına gittim. Dedim ki Allah rahmet eylesin. Onu da rahmetle anmış olayım. Cihat Beşe'ydi. Benim için çok kıymetli bir insandı. Dedim ki ya bütün bir konuşma boyunca beni dinlediniz böyle can kulağıyla. Ama benim anlattığım şeyleri zaten siz biliyorsunuz 60 senedir. Yani bunların en ince detayına kadar biliyorsunuz. Ben bu işin çok böyle alfabesini anlattım, A'sını B'sini anlattım ama can kulağıyla dinlediniz. Neden bu kadar can kulağıyla dinlediniz, bu kadar iyi bildiğiniz halde dedim. Ata bana o zaman Cihat Beş'e şöyle bir şey söyledi. Dedi ki evlat dedi, böyle elini dizime koydu. Bu hayatta dedi hiçbir zaman dedi kimden neyi öğreneceğini bilemezsin. Ve dedi eğer öğrenmek istiyorsan, eğer gelişmek istiyorsan konuşmaktan çok dinlemelisin. Muhtemelen dedi benim senden öğreneceklerim senin benden öğreneceklerinden daha fazla. Çünkü dedi sen çok daha taze bir zihinsin. Çok daha fazla hakimsin her şeye. O yüzden dedi ben hep dinlemeyi tercih ettim. Senden de dinlemeni öneririm dedi. Bunu anlatıyorum. Çünkü hemen hemen onunla yaş farkımız şu anda seninle benim yaş farkımız kadar idi.
Hı.
Benim de sana bir ağabeyin olarak önerebileceğim haddim olmadan şey şu, konuşmak güzeldir. Yani bu programda da zaten bizi izleyenler de görüyorlar. Çok fazla konuşuyorum. Onun için sürekli Alper'e ne olur biraz da sen konuş diyorum. Çünkü çenem başladı mı durmuyor. Ama dinlemek de en az konuşmak kadar kıymetli. Çünkü gerçekten sadece dinleyerek karşımızdakini anlayabiliyoruz. Dinleyerek karşımızdakini duyabiliyoruz. Ve dinleyerek öğrenebiliyoruz. Benim sana naçizane önerim, hayatında konuşmaktan çok dinle. Ve konuşacağın zamanlar gerçekten ama gerçekten konuştuğuna da değsin. Sen çok akıllı bir çocuksun. Senin henüz bugün tanımadığım için hani gerçekten Alper'den hep dinliyorum. Dinlediğin zaman ve yerinde konuştuğun zaman ben senin gerçekten çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Dinlemek derken de şu değil. Hani insanlar sana ne söylüyorsa onu yap değil. Sen zaten pek öyle bir tip değilsin. Sen kendi kafana göre takılırsın. Yani senin için doğru neyse aynen onun peşinden gidersin. Umarım hep de böyle olursun. Ama dediğim gibi hani bazen insanları dinlemek de bize çok şey öğretebiliyor.
Öyle. Ne diyorsun? Uyar mı sana?
Bana uyar.
Kesinlikle. Süper. Bu kaçıncı senesi meclisimizin?
Bu sene meclisimizin 100. senesi.
Değil mi? Umarım hani biz onu görür müyüz bilmiyorum ama 150'yi de kutlarsın. Ve umarım bugünkünden çok daha aydınlık, bugünkünden çok daha medeni, bugünkünden çok daha ileri seviyede bir Türkiye'de bu 150. yılı kutlarsın. Özellikle büyüklere, ama sadece yaşça büyüklere. Çünkü onların pek çoğunun kafaca senin kadar büyük olduğunu düşünmüyorum. Vermek istediğim bir mesaj var mı? Büyükler olabilir, bu programı dinleyecek olan çocuklar olabilir.
Ben burada izleyen arkadaşlarıma bir şey diyeceğim.
Lütfen.
Bol ders çalışalım. Çünkü şimdi okullar açıldığında öğretmenler bize nasıl bir test verecek, nasıl ders çalıştıracak? Şu an kendim aldığım bir tane test kitabıyla kendim test çözüyorum ki derslerden geri kalmayayım.
Harikasın. Böyle bir tatil gününde şu anda bütün arkadaşların sana gıcık olmuş durumdalar. Onlara ders çalış dediğin için. <laughs> Bence daha daha keyifli mesajlar verebilirsin Ata. Yani işte budur ya.
Oyun oynayın. <laughs>
<laughs> Anı yaşasınlar bence Ata. O an neyi gerektiriyorsa bence onu yaşasınlar. Hepiniz öyle. Ve umarım gerçekten sizlerden çok şey öğreneceğimiz zamanları biz de görürüz. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığın için. Babana söyle. O da duyuyor zaten şu anda. Bu koltuğa oturdun. Böyle program bitince oradan kalkmak falan yok. Bugün o evde baba sensin. Haberi olsun yani.
Sen ne dersen o olacak.
Aynen öyle. Sen ne dersen olacak Ata. Uyar mı?
Tamam. Uyar bana.
Seve seve diyorsun. Ya <laughs> vallahi sen düşün, bana ne?
Çok doğru bir iş yapmadık sanki.
Ama akşam akşam arayacağım seni.
Aynen öyle.
Merak ediyorum gerçekten bugün nasıl geçireceğini.
Tamam.
Akşam dinleyeceğim senden bol bol. Ata çok teşekkür ederim.
Teşekkür.
Umarım başka programlarda biz yine seni konuk ederiz. Edeceğimize de eminim. Atıyorum bundan belki 3-4 ay sonra bir projenle, YouTube projenle belki de bizim programa katılıp projeni anlatmak istersin. Çok güzel şeyler çıkartacağını düşünüyorum. Günün kutlu olsun. Bayramın kutlu olsun. Umarım nice güzel bayramları, çok daha keyifli bayramları ailenle, bütün sevdiklerinle, arkadaşlarınla ve inşallah benimle kutlama fırsatın olur.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum sana. Kendine çok dikkat et, olur mu?
Olur.
Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak, oldu mu?
Oldu.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız.
Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.